Merhabalar Türkiye'nin en değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte düşen piyasamızda alım fırsatlarını inceleyeceğiz. Bazı güzel bulduğumuz bilançolarını iyi açıklayan şirketlerimizin teknik yapılarına hep birlikte bakacağız. Ve bu videoda bunlardan ufak tefek kademeli alımlarımızın ne bölgelerden, nasıl, hangi bölgelerden gerçekleştireceğimizi ve borsamızın ilerleyen süreçlerde neler yapabileceğini konuşacağız. Öncelikle videomuzu endeksle başlamak istedim arkadaşlar. Endeksimiz şu an için yedi bin iki yüz yirmi altı bölgesinden tepkisini almış bulunmakta. Bu bölgeden yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Bu harekete bir pozitif yükseliş daha buradan yedi bin altı yüz elli bölgesine kadar bir hareket görüp onun ardından bu bölgeye bile varmadan tekrardan bir düşüş hareketi görebiliriz. Bu düşüş hareketinin biteceği yer en düşük ihtimalle altı bin sekiz yüz olarak şu an için düşünmekteyiz. Bunun altı zaten felaket, çok kötü olayların olması lazım. İmkansız diyemiyorum. Bu piyasalarda her şey gerçekleşebilir. Şu an için ufak bir pozitif hava var. Fakat bu bizim için e, o kadar da önemli değil. Piyasanın ne kadar aşağıda kalması demek o kadar ucuzdan ve daha çok nakitle e, orta uzun vade hisse toplamak demektir. Bu yüzden hızlı bir şekilde hisselerimize geçmek istiyorum. Öncelikle teknoloji hisselerimizden e, M I A Teknoloji ile videoya başlamak istiyorum. M I A Teknoloji şu an iki tavanını gerçekleştirdi bile. Şu an için otuz altı T L bölgesine doğru bir hareket gerçekleştiriyor. Ee, sizlere şöyle göstermek istiyorum. Tam da bu bölgeden zaten ben e, alım gözüyle bakmıştım. Ta ki yirmi altı yirmi yedi T L'lere kadar bu harekette düştü. Daha düşebilir mi? Neden olmasın, düşebilir. Daha burada alması gereken gaplar, e, boşluklar var. Fakat ben artık ufak ufak kademeli şekilde toplanması taraftarıyım. Bu yüzden şu gördüğünüz her fiyat M I A Teknoloji için, M I A Teknoloji için şöyle söyleyebilirim sizlere. Tekrar otuz T L bölgesine gördüğümde almaya başlayabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki bu sizin kendi tercihiniz olacaktır. Ben size burada alım yapabileceğiniz bölgeleri göstereceğim. Hızlı bir şekilde olacak ve bol bol hisseleri artık önümüzdeki günlerde görmeye başlayacaksınız. otuz T L bölgesine tekrar uğrasa M I A Teknoloji e, alıma uygundur. Alıma başlanabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Onun altında da ta ki yirmi liraya kadar gerekirse M I A Teknoloji toplanmaya uygundur. Yatırımları güzel, kar oranları güzel bir şirket olduğunu düşünmekteyim. Bunun yanında Smart e, güneş enerjisi e, Smart G çıkmadı. E, bir saniye. Bir eksik mi yazdık acaba? Şuradan hızlı bir şekilde açabiliriz onu aslında. Şurada Smart Güneş.
Ee, Smart Güneş'te kırk sekiz T L'lere kadar bir düşüş gösterip şu an için bu bölgede takılmaya devam ediyor. Smart Güneş için size şöyle söyleyebilirim. Ee, elli T L bandına kadar elli T L dahil olmak üzere toplanmaya uygun olduğunu düşünüyorum. En fazla zaten, e, geri çekilebileceği bölgenin kırk dört T L olduğunu düşünüyorum. Daha aşağısını düşünmüyorum. Zaten buradaki önceki süreçte de yaptığı hareketlere bakarsanız bu bölgelere kadar düşüş, burada bir yerinde konsolide olma durumu mevcut. Bu yüzden ben M I A Teknoloji içinde bunun içinde sizlere söylüyorum. Hemen net bir şekilde şu bölgede bir hareket görebiliriz. Ta ki ne zamana kadar? Bakın hareketlere bakın. Bu bölgeler seçim zamanını Mayıs, Mart'ı Mayıs'ı kapsıyor ve bu, e, zamanlarda tekrar yukarı yönlü bir hareket, e, göreceğiz. O yüzden biz bu süreç içerisinde bu hisseleri şu anlık hedefimizin bence bu olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece bu süreçte nakitimiz oldukça bu hisseleri almak kendimiz için güzel bir yatırım olacaktır. Hızlı bir şekilde bir diğer hissemiz Kontür, Kontrolmatik Teknoloji. Kontür için sizlere şöyle söyleyebilirim. E, kontür içinde şöyle güzel bir, e, bölgede olduğunu, güzel bir bölgeden tepki aldığını bakın arkadaşlar. Daha önce bunlar ben, e, şimdi işaretleyip gelmedim. Daha önce be-, belirlediğimiz bölgeler vardı. Önceki videoları izleyen arkadaşlar bilir. Çok güzel bölgelerden tepkiler almış zaten çoğu hisse. Bu yüzden ben artık bunu çekme gereği duydum. Kontrolmatik için de sizlere şöyle söyleyebilirim. Şuradan bir dip daha bölge seçebilirsek kendimize, o da daha önce yükselişe başlamadan önce takıldığı ufak bir direnci yüz altmış T L bölgesi var. Şu bölgede konsolide olacağını farz edersek kontrolmatiğin daha aşağısına düşeceğini pek zannet-, zannetmiyorum bunun altına düşeceğini. Bu yüzden de kademeli alımlar yaptığımız için riskimizi en azda tutacağız arkadaşlar. Bu yüzden bu bölgede, e, kontrolmatiği her seferinde çoğunlukla yüz altmış yüz seksen arasında toplarsanız daha karlı olursunuz. Bu bölgelerde toplarsanız yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar tekrar söylüyorum. Kendiniz için bir, e, güzel bir kazanç için, gelecek için önemli şeyler olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer hissemiz Art Yazılım. Fakat, e, pek fazla şu an için düşünmüyorum. Art Yazılımı ek olarak göstermek istedim sizlere. Art Yazılımı eğer ki yirmi T L'lerin altına düştüğünü görürsek ve yirmi T L'lerin altında şurada bu bölgeye gelip tekrar temas ederse, burada bir, e, sağlam bir U B O oluşursa, şu hareket birazcık daha artık sert aşağı düşerse, duruma göre on yedi on kuruşlardan gibi bölgelerden ilerleyen videolarda çekerim. Alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. E, bunun yanında yine teknoloji hissesi olarak sizlere söyleyebileceğim Aztek vesaire var. Fakat bunlar zaten fiyatlanmış olduğunu düşündüğüm şirketler. Şu an için, e, Aztek'te biraz fazla geri çekilme var. Bu yüzden bunu paylaşmak istedim sizlerle. Size şöyle gösterebilirim.
Fiyat aralığı diyoruz. Hemen yüzde elli düştüğünü görüyoruz ve yüzde elliden bir bölüm yükseldiğini de görebiliyoruz. Önemli bölge, önemli destek zaten yetmiş dokuz seksen T L bölgesiymiş Aztek için. Bu bölgeler takip edilebilir. Aztek Enerji şu bir de şu anki bulunduğu tam bölgeye denk gelen bu bölgede Aztek için bir yatay bağlanma görürsek alım gerçekleştirebileceğimi ben söylemek isterim. Bu bölgelere ben hızlı bir şekilde söylüyorum. Siz de bunları not alabilirsiniz. Aztek Enerji'de ama Aztek Teknoloji'de seksen bir T L üzeri yatay bağlanma görürsek bunun içinde bir e, alım için video ekstra tekrardan çekilecektir. Çekeceğim. Yani e, biraz hızlı konuştuğumdan bazen karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın. Meditr. E, biraz fazla gittik. Meditr hemen hızlı bir şekilde gelelim. Çok güzel bir bölgede olduğunu düşünüyorum. Çok ucuzladığını, çok düştüğünü, daha da düşmesini hiç önemli değil benim için. Ben bu hissede güzel bir potansiyel beklemiştim. Fakat bu hareketi çok sağlam fake attı bize. Yani helal olsun diyorum. Bu hisse birazcık taklacı hareketleri vesaire derken ilk defa böyle bir sağlam fake yediğim bir hisse oldu. Fakat şu an için sıkıntı görmüyorum. yirmi bir yirmi iki T L bölgesi. Hemen şöyle göstermek istiyorum. yirmi bir yirmi iki T L diyorum, pardon. Bir de önceki dirençlerin yükselmeden önceki seviyesi fark edersek bu bölge. Bu bölgede bir yataya bağlanma görürsem e, tekrardan acımam, Meditr almaya devam ederim. Bu bölgede sık sık almaya devam ederim. Yatırım tavsiyesi değildir. Medical Park. Yani artık birazcık daha gözümüzün e, açılması gerektiğini düşünüyorum. Artık bu tarz fırsatları rally'de değil de rally'den önce içeride olmayı bilmeyi, öğrenmeyi, yeni gelenler için özellikle ufak tefek paraların ne kadar büyüyebileceğini göstermek istiyorum. Medical Park benim bir türlü istediğim bölgeye gelmeden yükselmeye devam etti. Fakat şöyle endekse ters bir şekilde hala yükselebilir mi? Neden olmasın? Benim sadece kendi gözümden biraz yüksek maliyetlenebileceğim hisse Medical Park. Anlık fiyat ve yüz yirmi iki T L bölgesinde çok gezinmeye devam ederse alım yapacağım hisse tabi buralara falan beklemeden Medical Park hissesi olacaktır. Çünkü şirket geri alımlarına başladı. Bol bol geri alım yapıyor. Fiyatının ucuz olduğunu düşünmekteyim. Bunun yanında hemen sizlere bir de sırayla gidiyorum. Hem sağlık hem e, vesaire teknoloji hem enerji sırayla kendi sevdiğim beğendiğim şirketlerden ilerliyorum.
Ee, burada Selçuk Ecza Deposu'nu görüyoruz arkadaşlar. Selçuk Ecza Deposu için şöyle bir düşen görebiliriz. Burada tepki alıp umarım düşer ve bize güzel fiyatlanma verebilir. kırk iki T L bölgesini bekliyorum. Anlık fiyatlanmalardan kaçınmanızı öneririm şu an için tabii ki. Şu tarz bir hareket gene burada bekleyebiliriz. Zaten ufak tefek yaptığını da görüyoruz ve bu hareketler kırk üç T L'ye kadar gelirse ve ben burada bir yataya bağlanma görürsem ilerleyen videolarımı sizin için çekerim. Selçuk Ecza Deposu için bir tane de sağlık hissesi için ortalama kırk beş ila elli T L bölgesinde yataya bağladığımı görürsem alım gerçekleştireceğim bir hisse olacaktır. Yukarı yönlü düşündüğüm için e, elimden geleni size söylemeye çalışıyorum. Bir diğer hissem benim arkadaşlar Tukaş. İstediği kadar bıktırabilir, benim için önemli değil. E, zaten fiyatlanmaları, hareketleri bol bol görüyoruz, silkelemeleri vesaire. Şu an için alıma uygun olduğunu düşünmekteyim. Şurada daha önce daha çektiğim videolarda yaptığım, beklediğim bölgeler, hareketler vardı. Birçok hareketi yapmadı. Bazılarını yaptı fakat hep fake attı. Tekrar tekrar fake attı. Bu yüzden şimdilik Tukaş'ın ben toplanma bölgesine geldiğini artık kendi açımdan düşünüyorum. Bu bölgeden Tukaş bir miktar alımı gerçekleştirdim. Ee, şöyle de bir durum var. Böyle günlük baktığımızda burada bir yapı oluştuğunu görüyoruz. Bu yapı ne kadar netleşir, ne kadar gerçekçi olur emin olmamakla birlikte bunun dip seviyesinin dört T L olduğu gerçeğini unutmayaraktan kademeli şekilde Tukaş almayı ben kendime söyledim. Ta-, kendi kendime tavsiye verdim ve bunu gerçekleştiriyorum. Eğer böyle bir hareket görürsem Mart'a kadar, Mart'tan itibaren de sonrasına kadar şöyle gördüğünüz gibi en kötü üç T L'den sekiz T L'ye bir yolculuk belki tekrar Tukaş'ta bizi bekleyebilir. Fakat benim için önemli değil. Ben şu an dahil olmak üzere aldım. Alımımı gerçekleştirdim. Zaten zirvemiz on dört lira. Bir sonraki rallide Tukaş'tan bir yirmi lira neden olmasını yeni yapacağı yatırımlar ve açıklayacağı bilançolar ile. Hızlı bir şekilde Kayseri'ye geçmek istiyorum. F K'sı, P D'si düşük şirketlerden biri olduğunu ve iş yapan bir şirket olduğunu düşünmekteyim. Bu yüzden teknik açıdan da uygun bir bölgeden tepki aldığını size söyleyebilirim. Tam istediğim bölge denk gelmese de şu an çok güzel bir bölgede olduğunu düşünmekteyim. Bu bölgenin hareketi yukarı yönlü. Daha önceki videolarımda izlemiştim. Ne güzel bir hareket yapmış, gördünüz değil mi? Tam da bu istediğim hareketi gerçekleştirmiş. Şu an için burada da durmuş. Yani bildiğiniz çok net güzel tahminlerde bulunmuşuz önceki videolarımızda. Bu bölgeden itibaren Kayseri Şeker'de bir miktar bugün portföyüme ekledim. Alma uygun mudur? Uygundur. Benim zaten portföyüm de vardı daha doğrusu. Biraz yüksek maliyetten tam otuz altı T L bölgesinde, otuz yedi bölgesinde Kayseri Şekerim vardı. Bugünkü bu fiyattan da eklememi gerçekleştirdim.
Bir diğer hissemiz A T K patates olduğunu düşünmekteyim. Ben e, bu hissenin tekrar bir rallide güzel kazandıracak bir gıda hissesi olabileceği düşüncesindeyim. Zaten yeterince dip fiyatına düştü. Yeterince düştüğü için de belki şurada bir gap boşluğu e, diyebileceğimiz bir bölge var. Belki oraya doğru bir inişiyle birlikte ben A T K patatesin özellikle inceleyerek alacağım bir hisse olacak tekrardan. Çünkü daha önce birçok kez alıp sattığım bir hisse oldu. A T K patates için şöyle diyorum. Bu fiyat haricinde eğer veyahut bu bölge içerisinde bir yatay bağlanma görürsem alacağım hisselerden bir tanesi e, A T K patates olacak. Bunun bir diğeri de Göktürk aynı şekilde. E, sağlam bir yataya bağlanma görürsem Göktürk hissesini kesinlikle alacağım. sıfır yirmi beş bölgesi on yedi T L'yi iple çekiyorum. Gelirse net alacağım bölge on yedi T L olacaktır. Onun haricinde altına zaten düşeceğini pek zannetmiyorum. Gayet uygun bir bölge olacağını düşünüyorum buranın ki burada bir oluşan omuz baş omuz formasyonu bizi tekrardan yeni zirvemize de götürecektir. Burada güzel bir yapı oluştuğunu görüyorum. Oluşmaya da devam ediyor. Bakalım. Bunu not edin arkadaşlar. Bunu not edin. Bu dediklerim gerçekleşince ileriki rallilerde ve bu videoyu ileriki dönemde hatırlatacağım. Videomuz biraz uzun olmuş olabilir. on üç dakika olmuş. Ben hızlı bir şekilde birkaç tane daha bakabilirsek devam edeceğim. Hemen Sayas. Sayas'ın yatırımlarını beğendiğim için ve sektöründe sağlam olduğu için ben bu Sayas'a güvenmekteyim. sıfır üç yüz seksen iki bölgemize çok yakın bir bölgeden bir dönüş sergiledi. Sayas'ı da bugün portföyüme eklemiş bulunmaktayım. Buradan zaten ufak bir kırılım verdi Sayas. Ufak da olsa fake atmaz ise bu bölgeden Sayas'ta ciddi yükselişler görebiliriz. Şaka yapmıyorum. Sizlere bunu söyleyeyim. Fakat ben Sayas'ın şöyle söyleyeyim sizlere altmış sekiz yani yetmiş ile seksen arasında bir yataya bağladığını görürsem kesinlikle yüklü alımlar, kendi açımdan konuşuyorum, yapmayı düşünüyorum. Şu an için bir miktar alım yaptım. En kötü ihtimalle elli iki T L seviyesine kadar Sayas almaya devam edebilirim. Bunun yanında Y Teknoloji bugün zaten beklemediğim şekilde günü tavan kapatmaya başar, başaramamış, pardon, yüzde altı kapatmış. yüz otuz iki T L bölgesi önemli bir bölge. Y Teknoloji'de bu bölgeden alınan bir tepki bizi ta bir önceki seviyeler olan iki yüz beş seviyesine kadar götürebilir. Şu anki hareketini şu an Y Teknoloji bende yok. Fakat buradan alacağı tepkilerle yapacağı bir düşüşle bu bölgelerden şu bölgede ilerleyen süreçlerde dediğim gibi bir yataya bağlanma görürsem hiç acımayıp alacağım hisselerden bir tanesi olacak. Smart Güneş'e bakmıştık. Bir de Smart e, yazılım e, açısından bakalım arkadaşlar. Sürekli tavan tavan giden bir hisseydi. Spek olur mu olmaz mı benim için hiç önemli değil. Fakat kar oranları mükemmel bir hisseydi. Güzel karlar var. Güzel karlılıkları vardı. Sizlere şöyle söyleyebilirim. on yedi seksen altı ve bir e, önceki yükselmeden önceki bölgesinden şurayı baz alırsam daha tatlı olur. Bu bölgede bir yataya bağlanma görürsem, bu mumun gelişi böyle şöyle yapsa böyle yapsa önemli değil. Şu bölgede bir yatay görürsem hiç acımadan alacağım hisselerden bir tanesi olacak. Arkadaşlar sizlere burada net bir şekilde ben zaten alım yapabileceğiniz en doğru bölgeleri söylüyorum. Hiçbir şey bilmeseniz bile bir yatırımcı olarak geldiğiniz zaman şu grafiklerde dediğim fiyatları bekleyin, emirleyin. Yani ben size zaten yatırım tavsiyesi vermiyorum fakat mantıklı düşünmekte fayda var. Ben gidin size şuradan şu fiyattan alın demiyorum. Ben size dibin dibini en düşük yerleri söylemeye çalışıyorum. Dibi ben de bilemem. Bu yüzden ne diyorum? Yataya bağladığında almaya çalışın. Kademeli almaya çalışın. Çünkü bizim kurtarır yanımız o. Kimse dibi veya tepeyi bilemez. Bunlar klasik sözler oldu. Fakat sizlere diyebileceklerim bunlar. Bunun haricinde önceden incelediğimiz hisselerden e, şurada bakmadığımız var mı? Onlara bakıyorum. Astor. Astor'a bakmadık burada. Astor'a bakalım hızlı bir şekilde. Astor'un mükemmel bir seviyeden dönüşünü hep birlikte görüyoruz. Astor'un belki buradan düşüp şu bölgede bir konsolide olduğunu görürsek mükemmel olabilir. Çok deli lotlar, miktarlar, alımlar gerçekleştirebiliriz. Fakat e, ben kaçırmayı da istemem diyen insanlar için ben şunu söylüyorum. Astor şu büyük aralıkta toplanır. yetmiş beş ve doksan sekiz arasında Astor alınır. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölgede paran oldukça ufak ufak her kademeden her eksi gördüğünde Astor'u alacaksın. Artı gördüğünde değil. Her eksi de alacaksın. İlla görecek. Borsa sendeleyecek. Yavaş yavaş gidecek. Acelemiz yok. Buradayız. Beraberiz. Uzun bir süredir video çekemedim. Çekemediğim için zaten e, önceki düştü, tam düşüş zamanı video çekemedim. Biraz yükselirken çekmiş oldum. Bunu da lütfen yanlış anlamayın. Ee, burada ekstra bakacağımız hisseler var mı? Yok değil, var ama videomuzu artık uzun tutmayayım. Sıkıcı bir hale gelmesin. on yedi dakika olmuş. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat videoyu beğenmek, kanala abone olmak kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize çok dikkat edin. İsteyenler olursa da açıklamalar kısmında Telegram grubumuza gelebilir. Hoşça kalın.